Moda tasarım mezunuyum. Eğitimin sonunda da bir styling çekim yapmamız gerekiyordu. Ama profesyonel bir çekim. O dönemde de üniversiteden yeni mezun olmuş. Bütçe yok, kostümü, makyajı bu şekilde hallettik. Bir tek saçı bulamadık. <laughs> Aklımıza tabii Sabit Akkaya geldi. Dedi ki Sabit Akkaya'ya mail atalım. Diyoruz ki nereden görecek? Neden 4 tane kıza bütçesiz bir şekilde yardım etsin? Şansımızı denedik. Bir gün bile geçmedi. Sizden çok tatlı bir cevap geldi. Tabii ki destek vermek istedim. Ne zaman olacak çekimi hemen ekibimden birini gönderiyorum. Şok olmuştum gerçekten. <laughs> Sonra Emre gelmişti çekime.
Onda kim müsaitse onları gönderiyor.
Evet. Çok güzel bir çekim geçirdik. Harikaydı. Ondan sonra bir de bununla kalmayıp Instagram'dan bizi paylaştı, etiketledi. O bizim için daha büyük bir başarıydı. Gerçekten böyle bir desteğin oldu bize o dönem.
Şimdi bana milyon da versen şu anda yaşadığım mutluluğun hiçbir şey yaşatmaz. Benim için neler çok kıymetli biliyor musunuz? Genç, girişimci olsun, ne olursa olsun eğer hissediyorsan, onu hissettiriyorsan bana, o bu işte burada başka bir şey. Çünkü yeni bir adım atılmış, 8 yaşından beri bu iş yapıyorum.
Evet.
Ne mücadele nedir, neler yapıldığını çok iyi biliyorum. Gençliğimde giderken en iyi ekibimle gidiyordum. En iyi şeyi yapmaya çalışıyordum. İnsanlar benimle dalga geçiyordu. O yaşta ne işin var senin orada? Sonra insanlar o çalıştığım modada para verip orada boy göstermek istediler.
Evet.
Cannes Film Festivali'ne gittim. İlla ki bir şey paylaşırken övünerek değil, bu bir yol göstermektir.
6 senedir sektörde dizi styling yapıyorum şu an. Sektörde o kadar destekleyici insanlar olmadığını gördükçe o zaman yaptığımın kıymeti şu an benim için çok daha önemli.
Ya bu meslek beni yoktan var etti. Ben vefa borcunu yapıyorum. Para artık bir yere kadar. Çocuklarıma onu söylüyorum. Ben size değerli marka bırakmaya çalışıyorum. Allah yolunu açık etsin. Bu ufacık dokunuşla bu araya gelmek ama bu senin mücadele.
Ama senin o zaman desteğinle ben çok hızlı bir şekilde yol aldım.
Harcamayıp. Her bundan sonra hep varım.
Evet. Hep içimde kalmıştı gelip böyle yüz yüze istiyordum.
İlk defa tanışıyoruz seni.
Evet, ilk defa.
Çok teşekkür ederim. Ne istiyorsun şimdi?
Ben kesim istiyorum.
Sen
Genelde şöyle kullanıyorum. Zaten sarı saçlarım Sabit abi. Kötü şu an. O yüzden hiç boya falan hiç girişmiyorum.
bir kere yaptığınız zaman sıkıntı yok.
Evet.
İkinci yaptığı zaman bölgesinde bir can çekişiyor. Saçın yapısı kaybediyor, güzel bir volümün var. Geriye düzeliyor yani. Şunu şuraya getireyim. Buradaki zayıf saçlar var ya, daha da dolu dolu.
Evet.
İsterse biraz yukarıya çıkaralım.
Evet, burayı zaten böyle istiyorum. Bu boy sevmiyorum çok. <laughs> Evet.
Tamam şöyle yapalım.
Tam istediğim var, şuralarına da bayıldım. Çok güzel oldu.
Güle güle kullan.
Eline sağlık Sabit abi.
İyi ki geldin, iyi ki tanıştık.
İyi ki.
Yolun açık olsun.
Çok sağ ol. Çok güzel oldu.
Peki benim uygulamamı biliyor musun?
Biliyorum ama indirmedi.
Ya orada çok önemli şeyler olacak. Girişimci böyle kendini ispatlamayan. İşte onları orada paylaşacağız.
Hemen indireceğim. Hemen.
250 bin üyesi var şu anda. Şaka gibi ya.
Gerçekten mi?
Bir sene olmadı 250 bin üye.
Çok iyi.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Seneler sonra buraya seni görmeye gelmiştim gerçekten. Saçta bahane oldu aslında. İyi ki varsın Sabit abi. 6 sene önce yani 4 tane hiç tanımadığım bir kıza verdiğin destek sayesinde şu an buradayım. O yüzden çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
İyi ki vermişim, ben de seni iki tanıdım.
Evet, ben de seni Sabit abi.
Yolunuz hep açık olsun.
Teşekkür ederim. <laughs>
Giderek getirdim ama sen bundan da tatlısın. Saygı verdim. Siz evlendim.